Yes, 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 yes. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Woo! Evet, Grand Beatbox Battle 2021 tepki serilerine devam ediyoruz arkadaşlar. Videoları izliyorsun. Vergini veriyorsun. Bugün karşımızda Improver var. Improver Rusya'dan. Kendisini gerçekten çok seviyorum ve bu yılki ilk 3 favorimden bir tanesiydi. Bunu zaten Instagram'da da söylemiştim. Gerçekten çok istiyordum kendisini. Ama geçememiş. Geçemedi yani. O yüzden çok üzülmüştüm gerçekten ve hak ettiğini düşünüyordum. Bu gerçekten önemli bir video. Ben bu adamın hak ettiğini düşünüyordum. Şimdi detaylı bir şekilde izleyeceğiz. Acaba yanlış mı görmüşüm bilmiyorum. Eksiği falan bir tartışacağız yani. Gerçekten çok geçmesini istiyordum çünkü. Bu adam hak etti ya. Bu adam niye geçemedi ya? Evet, videoya geçmeden önce uyarılarımı yapayım arkadaşlar. Ben bu videoyu kesiyorum, bölüyorum. Yani arada durduruyorum, tepkilerimi falan veriyorum, bir şeyler söylüyorum. O yüzden durdurmamamı istemeyenler orijinal videoyu izleyebilirler arkadaşlar. Çünkü ben bir tepki videosu çekiyorum. Bunları yapmak zorundayım yani. Durdurmadan tamamen izleyip sonra yorum yaparsam da unutuyorum. Olmuyor yani öyle. Evet, çok vakit kaybetmeden neden Improver geçemedi oğlum bakalım ya. Bu adam nasıl geçemez ya? Let's go.
Improver!
Improver.
About to go and show you that Russian power. You already know what to do. I say the three, you say the dva, and the adin. Three!
3. Ya unuttum la. Neyse, beatbox.
1, 2, 3. I can find you.
10 numara.
Set me free. When I will get a new one. 1, 2, 3. Can you hear me?
Çok güzel.
I'm still here.
Ya şu hali bile çok güzel.
But it's time to leave, I'm sorry.
Siz rahat olun ya. Improver becerecek bu işi. Hadi bakayım.
It's time to leave, I'm sorry.
Uy! Şu Talk Bass'e bak. Çok güçlü. Powerful. Hobbit bile şaşırdı.
1, 2, 3.
1, 2, 3, it's time to leave. I'm so.
Hadi oğlum. Oy. Şu komboya bak. Peçen kadına şaşırdı. Ay. Ay şu an daha çok üzüldüm ya. Nasıl geçemez bu adam, nasıl geçemez bu adamın geçmeme ihtimali %0. Daha bir şimdiden geçti.
Make some noise.
Çok iyi. Mükemmelsin be Improver be.
I'm confusing my mind. There's no way I'm blind. Follow into black hole. But I'm taking control. I'm confusing my mind. There's no way I'm blind. Follow into black hole.
Kötü build up.
But I'm taking control.
Alışalagelmiş build up. Güzel. Akıyor. Objektifim tamamen. Objektif. Oy. Oradaki duck sesi var ya, ince detay.
Hands up.
Oha. Bak ritmi görüyor musun? Çok garip bir ritimdi. Çözemedim.
Okay, all together with me.
Aa. Aa bak orada Dilo bir şey yaptı. Çünkü çok böldü. Herhalde düzenden dolayı bir sıkıntı yaşadı ya. Beatleri birazcık daha iyi düzenleyebilseydi, birbirine böyle geçişleri çok daha iyi yapabilseydi belki de.
We love GBB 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 GBB. We love GBB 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 GBB.
Tamam, güzel. We love GBB.
We love.
GBB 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 GBB.
We love GBB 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 GBB.
Benim bile giresim geldi beat'e. Yes! Çok iyi. 10 numara.
Do you love GBB?
Yes. Zor bu arada.
Jump!
Bak zıplattı bile.
Do you love GBB?
Bilemedim lan şimdi. Ya aslında iyi, bayağı iyiydi de bir tık birazcık heyecan vardı sonlara doğru. Ucundan belki şey yapmıştır bu adam ya. Ucundan kaybetmiş. Gerçekten kalbim Improver'dan yanaydı. Çok da beğendim kendisini. Açıkça söyleyeyim. Çoğu kişiden daha çok beğendim yani. Geçememiş olabilir. Dediğim gibi bazı nedenlerden dolayı olabilir. <clears throat> Ama Improver'ın buraya yazıyorum bak. Collapse'da zamanında yazmıştım. Collapse'da zamanında yazmıştım. Adam ne oldu? Spoiler verdirtmeyin bana şimdi. Burada Improver'da yazalım. Improver şurada 2-3 sene içerisinde bir yerde birinci. Bilmiyorum nerede ama bir yerde birinci görürsünüz. Haberler gelir. Arkadaşlar. Wow! Gaza geldim gaza. Evet arkadaşlar. Bu hasta halimle video çekiyorum. Bir beğenmenizi alırım arkadaşlar. Daha çok tepki videosu, daha çok video gelmesi istiyorsanız bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Kanalıma abone olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Canlı yayınlar yapalım mı? İnterneti düzelttim ben. Buradan Emre'ye de selamlar olsun. İnterneti düzeltti. Türk Telekom'da da aracılarımız var. Yanlış anlaşılma olmasın. Canlı yayın yapalım mı? YouTube'da artık başlayalım mı? Bu arada katıldan kanalıma katılabilirsiniz çünkü canlı yayınlarda ayrıcalık yapmayı düşünüyorum katıldan katılan üyelere. Yani çok büyük ayrıcalıklar değil ama yine de desteklemek isterseniz, bu ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz bilemiyorum yani. Seviliyorsunuz, sevildiğinizi unutmayın. Sağlıcakla kalın, Beatbox'ta kalın.
GBB GBB GBB.